Ay'a çıkan astronotların uzaydan Ağrı'yı izlediklerini duymuş muydunuz? Ya da Amerikalı araştırmacıların ve subayların ardı arkası kesilmeyen Ağrı ziyaretlerini? Walt Disney neden Ağrı Doğu Beyazıt'ta milyonlarca dolar yatırım yaparak burada Disneyland kurmak istedi? Elinde Ağrı Dağı'nın tapusu olduğunu iddia eden adama kim neden 100 milyon dolar karşılığında Ağrı Dağı'nı kendisine satmasını teklif etti? Amerikan İstihbarat Teşkilatı CIA'in gizli dosyalarındaki Ağrı Dağı hakkında saklanan bilgilerden, fantastik Orta Dünya filmlerini aratmayan güzelliğiyle İshak Paşa Sarayı'nın çarpıcı hikayesine kadar Ağrı şehrinin gizemlerine hazırsanız başlayalım. Doğu'nun gizemli incisi Ağrı. Doğal güzellikleri, tarihi zenginliği ve misafirperver halkıyla ziyaret edenleri adeta büyüleyen bir şehir. Ağrı Dağı'nın eteklerinde kurulmuş bu şehrin de çevresinde bir önceki videom Van şehrinden hatırlayacak olduğunuz Urartu uygarlığının izlerini görüyoruz. Hatta Urartu Krallığı'nın mitolojisinde Ağrı Dağı'nın tapındıkları tanrılara ev sahipliği yaptığı ve kutsal bir dağ olarak kabul edildiğini biliyoruz. Tıpkı Zerdüştlük ve Ermeni mitolojisinde de Ağrı Dağı'nın kutsal kabul edildiği gibi. Ağrı Dağı'nın gizemlerini zaten detaylıca konuşacağız. Fakat nefes kesici manzarasıyla Ağrı Dağı'nın zarif komşusu İshak Paşa Sarayı'na bir göz atalım. Bu saray Ağrı'nın en önemli turistik noktalarından biri. Yapımına 1685 yılında başlanan ve inşası 99 yıl sürmüş olan saray Osmanlı mimarisinin en güzel örneklerinden biri ve görkemli yapısıyla ziyaretçilerini etkiliyor. Sarayın içinde 116 oda, türbe, cami, surlar, iç ve dış avlular, divan ve harem salonları, koğuşlar, zindanlar yer almaktadır. Fakat sarayla ilgili en etkileyici şeylerin başında onun efsanevi hikayesi geliyor. Aslında İshak Paşa Sarayı'nın duvarları arasında yankılanan pek çok hikaye var. Ancak Gülbahar ile Çoban Ahmet'in aşk hikayesi sarayın taşlarına kazınmış en acı verici hikayelerden biri. Bu yüzden Ağrı'nın gizemli detaylarına girmeden hemen önce bunu anlatmak istiyorum.
Bir zamanlar dağların serinliğinde yaşayan Çoban Ahmet'in hayatı kaderin bir cilvesiyle tamamen değişecekti. Bir gün evinin önüne gelip duran bir at Ahmet'in kaderini belirleyecekti. Geleneklere göre bir at 3 kez geri dönerse at artık o evin erkeğine ait olurdu. Ahmet de bu tuhaf durum karşısında atı sahiplendi. Ancak atın gerçek sahibi İshak Paşa Sarayı'nın güçlü beyiydi ve atını geri istiyordu. Töreler ne derse desin bey bunu kabul etmedi, üstüne de Ahmet'i zindana attırdı. Saray beyinin güzeller güzeli kızı Gülbahar, babasının zulmüne maruz kalan Ahmet'i gördüğünde kalbinin derinliklerinde bir aşk filizlendi. Gecenin karanlığında zindanın kapısındaki bekçiye onu içeri alması karşılığında bir tutam saçını vererek Ahmet'i ziyaret etti. Bu tutkulu buluşmalar kaderin onları ne kadar zorlu sınavlarla sınayacağını bilmeksizin devam ediyordu. Çok geçmeden bu gizli buluşmalar halkın arasında kulaktan kulağa fısıldanmaya başladı. Bey, halkın ayaklanmasını yatıştırmak ve itibarını korumak için zindandaki Ahmet'e bir şart sundu. Ağrı Dağı'nın tepesinden ateş getirmek. İnanışa göre binlerce yıldır bu göreve çıkan kimse geri dönmemişti. Ancak aşkın ve inancın gücüyle Ahmet zorlu yolculuğu tamamlayarak ateşi beye getirdi. Artık Gülbahar ile evlenmesine izin verilmişti. Düğünleri görkemliydi. Ancak bu mutluluğun gölgesinde kara bulutlar dolaşıyordu. Ahmet uzun zamandır içini kemiren bir soruyu Gülbahar'a sormadan edemedi. Zindana ne karşılığında girmiştin? Gülbahar bir tutam saçını feda ettiğini itiraf ettiğinde Ahmet'in yüreğini kıskançlık ateşi sardı. Acaba Gülbahar daha da ileriye gitmiş olabilir miydi? Sonunda Ahmet bir hançer koydu yatağın ortasına. O zamanki törelere göre suçlu kadınsa hançeri kendi göğsüne saplamalıydı. Eğer kocası kendisine iftirada bulunuyorsa, yani kendini sadece kocasına sakladıysa bu sefer hançeri kocasının göğsüne saplaması gerekiyordu. Gecenin karanlığında Gülbahar kocasının kendisine inanmadığını düşünerek sabaha kadar kara kara düşündü. Gün doğduğunda hançeri alarak kalbini kıran kocası Ahmet'in göğsüne sapladı. Böylece bir aşk hikayesi daha yolun en başında hazin bir sonla noktalandı. İshak Paşa Sarayı'nın taş duvarları bu trajik aşkın yankılarıyla doldu ve bu hikaye nesiller boyu anlatılmaya devam etti. Evet, Ağrı'nın her köşesinde kim bilir daha ne hikayeler vardır. Ama bizim konuşmamız gereken çok daha önemli konular var.
İngiltere'nin en prestijli gazetelerinden biri olan Daily Star öyle bir haber yayımladı ki işin içinde bir gizem olduğu hemen anlaşılıyor. Habere göre Amerikan İstihbarat Teşkilatı CIA, Ağrı Dağı'nda saklanan inanılmaz bir gerçeği tüm dünyadan gizleyen çok önemli belgeleri elinde bulunduruyor. Bu belgelerde Ağrı Dağı'nın yakınlarında bir bölgede keşfedilen, Müslümanlar, Hristiyanlar ve Yahudiler için son derece kutsal kabul edilen Hz. Nuh'un gemisiyle ilgili gerçekler bulunuyor. Gemi gerçekten burada keşfedildi mi? Araştırmalar tamamlanmış ve bu dünyaya bildirilmiyor olabilir mi? Geçmişten günümüze bu konuda neler yaşanmış ve son zamanlarda ne gibi yeni bulgular ortaya çıkmış hepsini detaylıca konuşacağız. Çünkü bu durum Türkiye açısından son derece önemli bir konu. Ancak gelin öncesinde Nuh'un gemisi olayını kısaca bir hatırlayalım. Binlerce yıl öncesinin büyük uygarlıklarından birinde insanların yozlaşmış ve sapkın yaşantıları onların sonunu getirecek büyük bir felaketi davet etmekteydi. Bu kavmin peygamberi ise uyarılarıyla halkını doğru yola çağıran Hz. Nuh Aleyhisselam'dı. Hz. Nuh peygamber halkını defalarca uyarmış, doğru yola dönmelerini, Allah'a itaat etmelerini istemişti. Ancak halkının büyük bir kısmı bu çağrılara kulak asmamış, hatta Hz. Nuh'la ve ona inananlarla alay ederek karşılık vermişti. Bunun üzerine Allah Hz. Nuh'a büyük bir tufanın geleceğini ve inanmayanları yok edeceğini bildirdi. Bu tufan tüm dünyayı sular altında bırakacak, sadece Allah'ın emirlerine uyanlar ve Nuh'un gemisinde yer alanlar kurtulacaktı. Hz. Nuh peygambere büyük bir gemi inşa etmesi emredildi. Bu gemi tufan sırasında her türden hayvanı ve iman eden insanları barındıracak kadar büyük olmalıydı. Hz. Nuh Allah'ın verdiği detaylı talimatlara uygun olarak gemiyi inşa etmeye başladı. Çalışmaları sırasında halkının alay ve küçümseyici sözlerine maruz kaldı. Ancak inancından ve azminden asla vazgeçmedi. Hz. Nuh peygamber gemiyi inşa etmeye başladığında geminin ölçüleri 177 metre uzunluğunda, 22.9 metre genişliğinde ve 13.7 metre yüksekliğinde olacaktı. Böylece gemi tamamlandığında devasa bir yapıya dönüşmüş oldu. Geminin inşası bittiğinde Allah'ın emriyle her türden bir çift hayvan gemiye alınmaya başlandı. Bunlar tufandan sonra yeryüzündeki hayatı yeniden başlatacak olan canlılardı. Nuh peygamberin ailesi ve ona inanan bir avuç insan da gemideki yerlerini aldı. Ardından Allah'ın emriyle gökyüzü kapkara bulutlarla kaplandı ve şiddetli yağmurlar başladı.
Aynı anda yerden de sular fışkırmaya başladı. Bu da tufanın büyüklüğünü ve yıkıcılığını arttırdı. Günlerce süren bu korkunç yağmurlar ve yerden fışkıran sular yeryüzünü tamamen kapladı. Dağlar bile sular altında kaldı ve dünya adeta dev bir okyanusa dönüştü. Bu sırada gemi dalgalar arasında güvenle yüzüyor, içindeki canlıları koruyordu. Allah'ın koruması altındaki gemi tufanın tüm şiddetine rağmen sapasağlam kalıyordu. Tufan sona erdiğinde ve sular çekilmeye başladığında gemi Cudi'ye oturdu. Hz. Nuh ve beraberindekiler Allah'a şükrederek gemiden çıktılar. Yeryüzü temizlenmiş, yeni bir başlangıç için hazır hale gelmişti. Hz. Nuh'un gemisindeki hayvanlar yeryüzüne yayılarak çoğaldı. İnsanlar ise yeni bir hayat kurmaya başladılar. Nuh tufanı insanoğlunun tarihindeki en büyük uyarılardan biri olarak kabul edilir ve insanoğluna Allah'ın emirlerine itaat etmenin ve doğru yolda yürümenin önemini hatırlatır. Tufandan arta kalan gemi ise insanlığın en önemli ortak kültürel miraslarından biri. Aradan binlerce yıl geçti ve bugün Hz. Nuh'un gemisinin nerede olduğu tüm dünya için büyük bir merak konusu olmaya devam ediyor. Kur'an-ı Kerim'de geminin büyük tufan sonunda Cudi'ye oturduğu belirtilmekte. Ey toprak, suyunu yut. Ey gök, sen de tut denildi. Su çekildi, hüküm yerini buldu. Gemi Cudi'ye oturdu. Zalimlerin topunun canı cehenneme denildi. Evet, Kur'an'dan geminin Cudi'ye oturduğunu öğrenmiş olsak da Cudi kelimesiyle bugün bildiğimiz ismiyle Cudi Dağı'ndan bahsedilip bahsedilmediği konusunda fikir ayrılıkları bulunmakta. Çünkü Kur'an'da bu konuda dağ kelimesi bile geçmemekte. Bu yüzden bir gün Hz. Nuh'un gemisi her nerede ortaya çıkarsa çıksın bu durum haşa Kur'an'da bir hata olduğu anlamına gelmez. Çünkü Kur'an'da Cudi kelimesi bir özellik olarak belirtilmiş olup herhangi bir dağ için kullanılıyor da olabilir. Hatta Cudi'nin bir dağa verilen özellik olduğunu söyleyen alimler onun nerede olduğu konusunda fikir ayrılığı yaşamışlardır. Mesela İbn Abbas ve Dahhak'tan nakledildiğine göre Cudi Dağı Musul'dadır. Mücahit ve Katade'ye göre ise Cizre'de. Zeccac ise bu dağın Diyarbakır'da olabileceğini belirtmiş. Kitab-ı Mukaddes'e göre ise Nuh'un gemisi Ararat, yani bugün bildiğimiz ismiyle Ağrı Dağı'ndan başka bir yerde değil.
Bugünkü konumuz da Ağrı olduğundan dolayı kayıp geminin bu bölge ile olası bağlantıları üzerinde durmak istiyorum. Hatta Doğu Beyazıt'ta keşfedilen bu yerde cabası. Geçmişten günümüze Ağrı'da oldukça ilginç olaylar yaşanmış ve yaşanmaya devam ediyor. Tarih 1684. Görmüş olduğunuz bu resim John Struys'ın 1684 yılında basılan Struys'ın Seyahatleri isimli kitabında ilk kez yayımlandı. Burası Ağrı ve hemen arkada da Ağrı Dağı'nı görebiliyoruz. Ancak dağın en tepesinde çok önemli bir detay var. Bir gemi. Her şey kitabın yazılmasından 16 yıl öncesine dayanıyor. 1670 yılında Hollandalı gezgin John Struys gerçekleştirdiği bir gezi esnasında Ağrı Dağı'nın eteklerinde inzivada bulunan bir Hristiyan keşişle karşılaşıyor. Keşiş gezgine öyle bir bilgi veriyor ki heyecandan ne diyeceğini bilemiyor. Söylediğine göre dağın tepesinde bir gemi var ve kendisi de bu geminin içine girmiş. Hatta geminin tahtalarından kopardığı bir ahşap parçasıyla yapılmış olan küçük bir haçı da gezgine vermiş. Aradan yaklaşık 200 yıl geçtiğinde ise ilk defa Türk yetkililerin Ağrı Dağı'nda Nuh'un gemisine ulaştıkları haberi yapıldı. 26 Mart 1883. The New York Times'ta çıkan haber aynen şöyle. Ağrı Dağı çevresinde gerçekleşen şiddetli deprem sonucu pek çok kişi hayatını kaybederken köyler de çığların altında kaldı. Türkler çevrede meydana gelen hasarı araştırmak ve köylere yardım etmek için bazı kişileri görevlendirdiler. Ağrı Dağı'ndaki çığ tehlikesini araştırmak için dağa çıkan yetkililer buz yığınlarının arasından dışarıya çıkan koyu renkli ağaçtan yapılmış büyükçe bir yapı keşfettiler. Yapılan incelemeler sonucunda bu yapının Hz. Nuh'un gemisi olabileceği kanısına vardılar. Evet, 1883 yılındaki yapılan bu haber Türkler tarafından Nuh'un gemisinin Ağrı Dağı'nda bulunduğuna dair yapılan ilk resmi açıklamayı gösteriyordu. 1890. Amerikalı Arthur Kaşiyan, babası Jacob Kaşiyan'ın gemiyi gençliğinde defalarca gördüğünü beyan etmiş. Gemi dağın kıyısında dik, yokuşlu bir çukurda ve diğer üç tarafını sarp kayalar çevirmişti. Ön tarafın yaklaşık 13 metresi gözükmekte, kalan kısmı buz ve su ile kaplanmış. 1904'te Amerika'da yaşayan George Hegapiou isimli bir Ermeni gençliğinde gemiyi bir defa amcası ile bir defa da tek başına ziyaret ettiğini ve ilk ziyaretinde geminin üstüne tırmanıp bir delikten içeriye bakabildiğini belirtmiş.
1916'ya gelindiğinde ise Adana'da Duran Ayrancı Türk ordusunda askerlik görevini gerçekleştiren bir arkadaşının Ağrı Dağı'nın tepesine yakın bir bölgede bir gemi gördüğünü belirtmiş. Yine aynı yıl Rus ordusunda 1. Teğmen Zebalotski uçaktan Ağrı Dağı'ndaki gemiyi gördüğünü bildirmiş ve büyük bir bölümünün buzun içinde olduğunu söylemişti. 1943 Amerikan ordusunda Çavuş Ed Davis gemiye büyü yapılmış olduğunu, içine girenlerin akciğer enfeksiyonu ve ciğerlerinde bakteri nedeniyle hayatlarını kaybettiklerini belirtti. 1945'te Amerikan Hava Kuvvetleri Çavuşu Vince Will, 1948 yılında jeolog George Jefferson Green, 1954'te ordu fotoğrafçısı William Todd, 1959'da Amerikan Hava Kuvvetleri pilotu Gregor Schwinghammer, 1963'te Amerikan Hava Kuvvetleri pilotu Gus Pipkin, 1974'te ise Amerikan Hava Kuvvetleri personeli Ed Bigling'in iddialarında olduğu gibi Ağrı Dağı'nda geminin görgü tanıklarına dair liste uzayıp gidiyor. Peki Nuh peygamberin gemisi gerçekten de Ağrı Dağı'nda mı? Daily Star gazetesinin CIA'in Ağrı Dağı hakkında gizlediğini söylediği o belgelerde ne var? 1959 yılında Hz. Nuh'un gemisinin Ağrı Dağı'nın tepesinde olduğu ile ilgili tartışmalar sürerken beklenmedik bir yerden bambaşka bir keşif yapıldı. Yer Doğu Beyazıt. Yine Ağrı ili sınırları içindeyiz ve Ağrı Dağı'ndan pek de uzak sayılmayız. Harita Genel Müdürlüğü'nde Doğu Beyazıt haritası üzerinde çalışmakta olan İlhan Durupınar bu görüntülerdeki dikkat çekici şekli fark etti. Tıpkı gemiyi andıran bu şekil akıllara hemen Hazreti Nuh'un gemisini getirmişti. Sanki binlerce yıl öncesinde buraya saplanmış gemi aradan geçen uzun zaman içinde çürümüş ve geriye sadece toprak üzerindeki şekli kalmış gibiydi. Bu keşif ulusal gazete ve dergilerde yayımlandıktan 9 ay sonra askeri yönetimlerden izin alan bazı Amerikalı bilim insanları ve araştırmacılarla birlikte 3 Avrupalı iş adamı Kiliseler Birliği finans desteğiyle Nuh'un gemisi üzerinde incelemeler yapmak için bulunduğu yere, yani Doğu Beyazıt'a geldiler. Uzun süren bir çalışma sonunda 8 sayfalık bir rapor hazırlayan Amerikalı araştırma ekibi Türkiye'ye sadece yarım sayfalık uyduruk bir rapor verip sır gibi saklanan laboratuvar sonuçlarıyla birlikte Amerika'ya döndü. İlhan Durupınar'a göre bilmemizi istemedikleri bir şey saklıyorlar. Zaten ne olduysa ondan sonra olmaya başladı. Nedense Nuh'un gemisini bulamadıklarını söyleyen Amerikan araştırmacılardan sonra bir anda beklenmedik kişilerden Doğu Beyazıt'a şüphelendirici bir ilgi oluşmaya başladı.
Bunlardan ilki Walt Disney'in İlhan Durupınar'a gönderdiği o mektupla ortaya çıktı. Mektupta yazanlar hayret verici. Bir şeyler bilen Walt Disney, Durupınar'a gönderdiği mektubunda Doğu Beyazıt'a milyonlarca dolarlık bir yatırım yaparak Disney tema parkı ve hava alanları kurmak için can attığını yazmış. Ne olur beni hükümet ile görüştür diyor. Günümüzde bile belli sayıda dünyanın en popüler ülkelerinde bulunan Disney parkları bu ülkeler için büyük bir turizm kaynağı olmakta. Fakat o dönem Türkiye'nin içinde bulunduğu siyasi ve sosyal durum nedeniyle Walt Disney'in bu hayali dikkate alınmadı ve proje kabul edilmedi. Kısa bir süre sonra Türkiye'nin önde gelen fotoğraf sanatçısı Ara Güler tarafından ilk defa profesyonel olarak Nuh'un gemisi fotoğraflandı. Geminin boyutları Tevrat ve İncil'de belirtildiği şekliyle ölçüşüyordu. Sonrasında buraya olan ilgi diğer ülkelerde çığ gibi büyümeye başladı. Dünyanın birçok yerinden araştırmacılar gelmeye başlamıştı. İlgi öyle insanlardan geliyordu ki işte Ay'a ilk ayak basan astronotlardan Apollo 15 ekibinin Albay James Irwin'i onlardan biri. 1970'lerde Ağrı Dağı'na gelen astronot James Irwin uzaydayken en çok gördüğümüz yer Ağrı Dağı'ydı. Sürekli Ağrı Dağı'nı seyrediyordum. Bu yüzden burayı ziyaret etmek istedim diye açıklamıştı. Astronotun gelişi İçişleri Bakanlığı'na bildirilmiş, bakanlık da astronotu gece gündüz izleyin talimatı vermişti. Fakat ne hikmetse astronotun Ağrı Dağı'na ziyareti tek seferde bitmedi. Sonrasında defalarca Ağrı Dağı'nı ziyaret eden ve dağa tırmanan astronot 1985 yılındaki ziyareti sırasında arkadaşı John McIntosh ile birlikte PKK'lılar tarafından esir alınmışlar. Sonrasında serbest bırakılan astronot o sıralar neler yaşandığı konusunda bir açıklama yapmadı. Bugüne kadar Ağrı Dağı'nda ve Doğu Beyazıt'ta yapılan araştırmalar kısır kalmıştı. Fakat son olarak öyle bir veri çıktı ki ortaya, bu bulgular oldukça düşündürücü. Yeni Zelandalı bilim insanlarından oluşan bir ekip Doğu Beyazıt'ta 3 yıllık süren bir çalışma sonucunda yer altına gönderdikleri sinyaller ile topladıkları verilerle 3 boyutlu bir görsel oluşturmayı başardılar. Ortaya çıkan sonuç ise hayret verici. Yer üstünde gemiyi andıran bu şeklin altının 3 boyutlu görselinin gemiye benzeyip benzemediği yorumunu ise size bırakıyorum. Eğer Hz. Nuh peygamberin gemisinin Ağrı Dağı'nda bulunduğu %100 kanıtlanırsa tüm dünya insanının ortak bir değeri olan geminin bulunduğu bu bölge çok önemli bir yer haline gelecek. Ve bu da Türkiye açısından büyük önem arz ediyor. Peki Ağrı Dağı'nın tapusunun kendisinde olduğunu iddia eden Ahmet Ağrılı'yı duymuş muydunuz?
Elinde tapu belgesiyle Ağrı Dağı'nın sahibi olduğunu iddia eden aşiret liderinin ilginç hikayesini sizlerle paylaşmak istiyorum. Doğu Beyazıt'ta yaşayan Ağrılı, 5137 metre yüksekliğiyle Türkiye'nin en büyük dağı olan Ağrı Dağı'nı 1972 yılında 15 kilogram altın karşılığında satın almış. Dağı aldıktan sonra turistlerin kullanımını açan Ağrılı, bu dağa benim baktığım kadar hiç kimse bakmamıştır diyor. Gördüğünüz bu dağ benim şahsi dağımdır fakat aynı zamanda bütün vatandaşlarındır da diye devam ediyor. 1980 yılında bir takım yabancılar Ağrılı'ya gelip dağı 100 milyon dolar karşılığında kendilerine satmalarını teklif etmişler. Ağrı Dağı'nı satmayı kabul etmeyen Ahmet Ağrılı'nın bu iddiaları gerçekten de böylesine büyük ve tarihi öneme sahip bir dağın tapusu bireysel olarak elde edilebilir mi sorusunu gündeme getirmiş durumda. Bu soru yanıtını beklerken videonun beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı hatırlarsanız sevinirim. Bir sonraki videoya da kanalımdaki birbirinden gizemli videoları keşfetmeye ne dersin?